Siz kıymetli muhtarlarımızın kadına ve çocuğa yönelik şiddetle mücadelemizde çok kritik bir role sahip olduğunuzu vurgulamak isterim. Bu anlamda en önemli paydaşlarımızdan biri de sizlersiniz. Yaşadığınız mahallenin ihtiyaçları, o mahallenin sakinlerini en iyi sizler bilirsiniz, sizler tanırsınız. Şiddet olaylarının geri dönülemez sonuçlar doğurmadan önlenmesini çok önemli bir mesele. Ve sizlerin mahallelerinize karşı taşıdığı duyarlılık ve sorumluluk, şiddet mağduru vatandaşlarımıza ulaşmamızı, onlar için gerekli koruma, rehberlik ve destek hizmetlerimizi sunmamız açısından büyük bir önem arz ediyor. Bu yüzden herhangi bir şiddet vakasının tespitinde ve bu vakaların kurumlarımızla irtibatlanmasının sağlanmasında sizlerin sunacağı katkı çok değerli, çok önemli.
Ben Harbiye Mahalle Muhtarı Aslıhan Kiper.
Aslan Hanım, bugün burada olmak sizin için ne ifade ediyor?
Bugün burada olmak çok şey ifade eder. Bu kadar güzel insanları, bu kadar yürekli kadınları bir arada görmek, onların heyecanını yaşamak, ev sahibi olarak ayrıca da çok mutluyum, çok gururluyum.
Ben Çankaya Birlik Mahallesi muhtarıyım. Ankara'nın en büyük mahallelerinden birinde bu dönem muhtarlığı kazandım. Elif Demirdağ ismim. Sayın Bakanımızın böyle bir toplantıyı düzenlemesinden son derece mutlu oldum. İnanın koşa koşa geldim. Çünkü biz kadın muhtarlar, özellikle kadın bakanımızın bizim sorunlarımızı dinlemek istemesi, eğilmesi çok memnuniyet verici.
Ben Dikmen Akpınar Mahallesi 2. dönem muhtarı Sibel Kılıç. Çok güzel bir oluşumun içindeyiz. Kadının elinin değdiği yer inanın ki farklılaşıyor. Bunu gitgide de bir diğer mahallelerde duyuyor ve kadın sayısı her geçen dönem gitgide artıyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'yla da muhtarlar sürekli dirsek teması içinde. Özellikle ihtiyaç sahibi ailelerin, mağdur olan kadınların ilk çalacağı kapı muhtarlık kurumudur.
Aydınlar Mahallesi Muhtarı Latife Aydın. Bizim için çok şey ifade ediyor. Bir aile olduğumuzu, birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi bir hanım olarak kavrayış, derlenme, toparlanma, birlik, beraberlik, huzur. Bundan daha güzel ne olabilir ki?
Cevizlidere Muhtarı Aynur Aydoğan. Çok mutluyum böyle bir görevde bulunmaktan. Muhtarların değerini muhtar olunca anladım. Muhtarlar mahallenin mihenk taşı.
Ben Yukarı Öveçler Mahalle Muhtarı Sevinç Eren. Muhtarlık gerçekten dedikleri kadar hani çok çok önemli. Bütün sorunların, ailevi, maddi, aklınıza ne gelirse bütün sorunları, her şey muhtarlıkta bitiyor.
Her şey muhtarlıkta bitiyor.
Ben Hatice Çalışkan, Keçiören Çiçekli Mahallesi muhtarıyım. 6. dönemim. Kadınların her yerde olması gerekiyor. Kadın hem evin annesi hem mahallenin annesidir.
Her şeylerini gelip bizimle özellikle konuşuyorlar. İşimi çok seviyorum. Gerçekten iyi ki varlar. Mahallemi, halkımı, herkesi çok seviyorum. Sizlere de teşekkür ederiz böyle özel günde bizi hatırladığınız ve davet ettiğiniz için.